Pet fotoğrafları çekiyorum. Pitbull, Cocker, Poodle. Hepsi çok tatlı. Hiçbiri beni şuradan çek, bu açıdan çek demiyor. İnsan çekerken artık zorlanıyorum. Soydaner Gündoğdu.
Herkese merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi nasıl e, oluyor şey pet fotoğrafçılığı? İnsanlar köpek hayvanlarını getiriyor.
Şöyle oldu aslında, ben ilk önce bir köpek sahiplenmiştim. E, Cocker cinsi ve bu köpeğin fotoğraflarını çekmeye başladım.
Ha.
İyi fotoğraf çekiyorum ve o fotoğrafları Instagram'da yayınlamaya başladıktan sonra da arkadaşlarım benim fotoğrafımı da çek, benimkini de çek derken bu bir, bir sektör haline geldi.
Ne? Ha. Ya hiç hiç bilinen bir şey değil gerçekten öyle hani profesyonel.
Sektörün bu tarafında da kimse yoktu. Ee, evet, yani benden sonra dört beş tane daha pet fotoğrafçısı e, türedi.
Ha.
E, ama hala işte insanlar bir şekilde e, köpeklerin fotoğraflarını çektiriyorlar.
Nasıl çekiyorsun mesela kendi ortamlarında ve bilmem ne mi yani senin kattığın şey ne?
Şöyle aslında ben e, tüm stüdyo malzemelerini onların evlerine kuruyorum.
Ha ha.
Bir stüdyo orada oluşturuyorum. İşte doğum günü ya da özel herhangi bir günde onların fotoğraflarını çekiyorum.
Enteresanmış gerçekten.
Nasıl yani köpek nasıl duruyor abi senin görün?
Ya zaten köpek e, teknik olarak üç saniye bana bakıyor olması yeterli. Ben deklanşöre bastığım anda köpeğin fotoğrafını çekmiş oluyorum. Yani
Sen bütün gün ama fotoğraf makinesinin peşindesin gibi bir, bir şey mi var?
aslında şöyle bir şey, bir stüdyoyu oluşturduktan sonra köpek için özel bir yer e, yapıyorum oraya, bir düzenek kuruyorum.
Ha ha.
Ve mamayı gösterdiğiniz zaman zaten köpek muhakkak bir köpeği olan e, bir arkadaşım vardır ve onlar bir şekilde anlıyorlardır ne demek istediğimi. E, <laughs> özür, öyle demek istemedim tabii ki.
Biz de anlıyoruz abi ya, biz de anlıyoruz. Yani. Evet.
Köpek sahibi olmak başka bir e, iletişim.
Evet evet. Ma- mamayla kandırıp çekiyoruz.
Evet, yani mamayla kandırıp zaten ilk öncesinde köpekle bir iletişim kurarak zaten E, fotoğrafı çekiyorsun ki e, sonrasında ufak bir ses baktığın zaman tık diye fotoğrafı çekiyorsun.
Çek yapıyorsun. Çok güzelmiş. Ben merak ettim. Ne, ne sizin sayfa ne? Ben buna bakacağım.
Soydaner Pet Photography.
Söyle. Tamam. Ne, ne yapıyorsun şu an?
Köpek olacağız.
<laughs>
Bir de başka hayvanlar da var mı? Sadece köpek mi?
e, şu ana kadar horoz çektim, tavuk çektim.
Horoz mu?
<laughs> Evet evet.
Gerçekten.
Çok böyle e, paçaları olan e, çok güzel sultan horozları falan var. Onların fotoğraflarını çektim.
Sahipleri mi istiyor bunu?
E, sahipleri istiyor, evet. At fotoğrafı çektim.
Yani horozumun fotoğrafını çekin gibi bir şey mi?
Aslında e, bir Instagram sayfası ve telefonla iletişim kuruyorlar ve ben e, hayvanların bulunduğu yere gidiyorum. E, yani onlar benim bulunduğum yere gelmiyorlar. Horozumu çek diyen de olmadı. <laughs> Ben
Burada bir fingirde oldu.
o
Maksadını aşan bir şey söylemedim. Kalbiniz fena.
e, sayfamda var öyle bir fotoğraf, görürsünüz.
Ama horozumu çek derken de yani çok ma- masum olamazsın.
Senin de kalbin kötü.
<laughs> Kerem.
Hayır. Hayır. Benim de horozum var.
Yani şöyle şöyle söyleyeyim size. E,
Gerçekten var bu arada. Benim onaylamam da şey diyor, harika bir çiftliği var ve çiftliğinde horozları var.
Eser de benim horozu bilir diyecek.
Biliyorum.
Daha güzel bir şey söyleyeyim size.
Evet.
Ee, baby shower'a gidiyorum ben. İnsanların köpekleri doğum yapmadan önce beni evlerine davet ediyorlar.
Köpek baby shower'ı.
Evet.
Ev.
Ee, Soydaner Bey, dediğim gibi bu baby shower bizim için çok önemli. Ee, dostlarımızın köpekleri, hayvanları da gelecek.
Tabii, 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 tabii. Ee, gayet tabii.
Ee, İlker Ayrık horozlarıyla gelecek. Ee, evet, yani o da ünlü konuklar da var.
Öyle mi?
Ee, horozlarıyla kat. Horozum var dedi. Biz de tamam, peki okey dedik.
Tamam. Güzel.
Ee, yani şimdi bizim e, arkadaşların köpekleri burada.
Ben şimdi eve stüdyoyu kuruyorum.
Hı hı.
Ee, benim deklanşöre basmam iki üç saniye hemen.
Tamam, mamayı gösteriyorsunuz, hemen çekiyorsunuz. Bir sürü hayvan gelecek buraya.
Alıyorum, hemen alıyorum. Hemen, hemen. Tabii tabii hiç sorun değil.
Çekersiniz değil mi yani?
Ben ama önce bir iletişim kurmak isterim.
Hı hı. Tamam tamam. Ee, köpekler nerede acaba? Ben götürdüğüm bakayım neredeler bunlar?
Gelsin.
Ee, bir tane golden var mesela.
Golden'ım ben, golden'ım, golden'ım, golden'ım.
Bu çok
Çok hareket.
Mutluyum ben, mutluyum.
tatlıdır bu. Bu çok tatlıdır.
Bunu, bu nasıl durduracağız?
Lay lay la la.
Çok hareketli bir hayvan ya bu.
Çok hareketlidir, çok sevdirir.
Top yok mu? Top yok mu?
Top, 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 top. Heh, bak çok güzel.
Şahane. Güzel.
Evet, evet. Bir tane Chihuahua'mız var. O çok... Evet, evet, evet çok gergin.
Chihuahua ay bu. Küçük. Tamam.
Çok
Chihuahua değil, vampir.
Sakin. Sakin.
çok çok gergin bu. Bu bu ısırır.
Bunu mamayla da kandıramayız.
Evet, şöyle bir kan şey yapın.
Buna dişini söktü attı. Bunu da yakaladım. Bu dümdüz bakıyor ya. Bu güzel.
Evet.
Çok iyi.
İlker Bey'in horozu geliyormuş.
Ha.
Ha Metin ya baby shower var dedim. Horozu aldık geldik.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba. Bir şey yapmanıza gerek yok.
Ee, bu, bu duruyor.
Duruyor zaten.
Bu paçalı falan güzel bir güzel bir tür.
Evet evet paçalarını görüyor musunuz bakın.
Aynen, şahane. Çok güzel. Çekiyorum. Peki bir de öyle alalım. Horozla Titanic yapanı ilk defa görüyorum.
Ben de.
Güzel, şahane.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Şey, benim de kelebeğim var. Çeker misiniz acaba?
Kelebeğini de getir. Kon, kon bakayım
Kon bakalım. Evet.
Ulan bir gün yaşıyoruz zaten.
şuraya.
Şu rezilliğe bak anasını satayım.
Heh. Oh çok güzel. Gel bakalım.
İyi, baktıkça hatırlarsınız.
Hop.
O kelebek nereye konmuş?
Bu peki asıl doğum yapacak olan doğum yapacak olan köpek nerede? Ee, o, onu.
Bilmiyorum, bu şey tavuğunu
Doğum yapacak olan
Metin Bey.
arıyor da.
köpek büyük ihtimal benimdir.
Tavuğunu arıyor, tavuklarını arıyor.
Heh, bir. Allah, herkes nereye gitti ya? E, Metin Bey.
Birkaç poz, birkaç...
Gel.
Ha, sanırım.
Gel kızım. Gel kızım. Yok kızım. Yok. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Ya şu gömlekteki şu şeyin işe yarayacağını biliyordum ha.
<laughs> Arkasında tasması var. Çok güvenli. Şahane.
Yok yok. Şimdi doğum sancıları başladı.
Doğru doğru.
Normalde çok tatlı.
Ee, şahane. Siz yine tutun da çünkü hamilelikte biraz biraz gergin olabiliyor.
Ben sıkı sıkı tutuyorum. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Tutuyorsunuz değil mi sıkı?
Tutuyorum ben, sıkı tutuyorum.
Pardon, şu sokak köpeği mi acaba?
Selamun aleyküm baba.
Eyvah, bu nereden girdi?
Ee, ne oluyor burada ha? Hayırdır? Hayırdır baby shower baby shower bizim mahallede ha?
Evet.
Ne oluyor?
Ben köpekle iletişim kurarım, hiç merak etmeyin.
Ha? Ne yapıyorsun sen?
Gel, gel güzel çocuk.
Ha? Çek elini. Bana el kol yapma. Bana el kol yapma. Ne, ne var?
Gel, gel güzel çocuk.
Çek. Çek seni.
Ne?
Ne yapıyorsan yap. Çek.
Fotoğraf çekeceğim, bir poz alayım.
Ne çekeceksin?
Şöyle bir ağır abi pozları ver.
Çek.
Şanın yürüsün.
Çek şöyle çek.
Bayağı iyi bir fotoğrafçı.
Onu indir.
Aynen.
Evet, baksana ne
Güzel.
Aynen
hale götürdü.
Bravo.
bana face at, ben oraya koyarım ha.
Tamam çektim, yeterli.
Mahallede şeklimiz olur. Tamam.
Yeterli, tamam.
Afiş etme bize ha. Tamam mı lan?
Biçim köpek.
Ha?
Heh, tamam.
Hadi.
Ee, şey ev sahibi kimdi?
Rahat rahat oynayın hadi. Kedi mi?
Kedilerle çalışmıyorum.
Çalışmıyor musun?
<laughs> Maalesef kedi yok bende.
Neden? Ah be.
Köpek var, horoz var.
Ben şikayetçiyim. İlker Bey'in horozu benim kümese girmiş. Tavuklarımın hepsini.
Aa!
Ee,
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.